Merhaba arkadaşlar, Problemler kampına oran orantı ile başlıyoruz bugün. Şimdi oran orantı ile başlayacağız. Oran orantı bitirdikten sonra sayı kesir diyeceğiz ve problemleri arka arkaya sıralayacağız. Sen de benimle birlikte sorularını ve P D F'lerini çıkart ve çöz ki hem kalıcı olsun hem de devamında rahat edelim. Bu oran orantı biliyorsun ki sınavda çok fazla sorusu var ve genel olarak da sevilmeyen bir konu. Biz bunu sevilmeyen konuluktan bir çıkartalım artık. Mantığını anlayalım. Zaten burada ilk girişinde bu oran orantı da bu konuda çok önemli. Oran orantı ve sayı kesir bu konuda çok temel. Mantığını anlayalım. Şu problemleri çözelim. Bitsin gitsin ya. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk konumuz oran orantı demiştik. Oran orantının ilk sorusuyla ilk sayfamızda hadi başlayalım. Birimleri aynı olan iki çokluğun birbirine bölünmesine, yani karşılaştırılmasına oran denir. Yani bizim oran dediğimiz şey dostum, iki tane çokluk birbirinden farklı olacağız. Yani e, ne bileyim birbirlerinin yaşları olabilir, hızları olabilir vesaire ama aynı birimler olmalı. Yaşsa yaş gibi. Bunların birbirlerine bölümlerine, yani birbirleriyle karşılaştırmaya biz oran diyeceğiz. Anlaştık mı? Bak hemen ilk sorusuna bakalım. Diyor ki bir otobüste on altı erkek on iki tane kadın yolcu vardır. Bu otobüsten dört erkek altı kadın iniyor. Şimdi ilk başta erkek sayım kaçtı benim? on altı tane. Kadın yolcu sayım kaç taneydi dostum? on iki tane. Şimdi dört tane erkeği indirelim. dört erkek inerse buradan eksi dört dediğimizde artık on iki tane erkek kalır. altı tane kadın indirirsek de eksi altı dediğimizde altı tane kadın kalır. Buna göre kadın yolcu sayılarının erkek yolcu sayılarına oranı kaç olur? E altı tane kadın var. Adam benden kadın bölü erkeği sor- soruyor. altı tane kadınımız var. on iki tane de erkeğimiz var. altı bölü on ikiden bir bölü ikidir diyeceksin dostum. Kadın yolcu sayısının erkek yolcu sayısına oranı. Sadece böldük. Başka hiçbir işlem yapmadık. Devam edelim. Bir otobüste on sekiz kadın on iki erkek yolcu vardır. Otobüse dört evli çift biniyor ve otobüsten altı erkek iki kadın iniyor. Buna göre kadınların sayısının erkeklerin sayısına oranı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi ilk durumda erkek sayım ve kadın sayım diye şöyle bir bakalım. on iki tane erkek yolcum var, on sekiz tane de kadın yolcum var. dört evli çift binerse ne olacak? dört tane kadın, dört tane de erkek gelmiş olacak. Şimdi buraya artı dört dersek dostum artık elimde on altı tane erkek kalacak olacak ve yirmi iki tane de kadın olacak evli çift bindiği için. Şimdi Otobüsten altı erkek iki tane kadın da inecekmiş. Şimdi buradan altı tane erkek inerse eksi altı, yani burada on erkek kalır. iki tane de kadın inerse eksi iki diyorum dostum, yirmi tane kadın kalır. Diyor ki kadınların sayısının erkeklerin sayısının oranı, yani kadınlar bölü erkekler kaçtır diye bize soruyor. Hemen bakalım. yirmi tane kadınımız vardı. on altı tane de erkeğimiz var. dörde bölersek beş bölü dörttür diyeceğiz. Değil mi? Şunu dörde bölersek beş, şuraya bölersek dört. Bir yerde işlem hatası mı yaptık? Ha, e, ilk başta on sekiz kadın on iki erkek vardır. dört evli çiftimiz bindi. on altı tane erkek oldu. yirmi iki tane kadın oldu. altı erkek iki kadın iniyor. altı erkek inerse burada on tane kalır. Şurası on. Yanlış yazdık. Yanlış yazdığımız gibi de yazdık bunu. Buradan da yirmi bölü ondan ikidir diyeceksin dostum. Problem yoktur umarım. Hemen devam edelim. Şimdi biz biraz önce bir ifadenin başka bir ifadeyle karşılaştırılmasına, bölümüne oran dedik değil mi? Bir de orantı diye bir olay var. Orantı nedir? Oran nedir? Önce bunlar arasındaki farkı anlayalım. Şimdi orantı dediğimiz olay daha fazla oranın oluşması. Yani iki veya daha fazla oran eğer bir araya gelirse biz bunu orantı diyeceğiz. Mesela A'nın B'ye oranı bir, A bölü B bir orandır. C bölü B de bir orandır. Aynı oranlarsa ve birbirlerine eşitlerse biz bunlara orantı demiş oluyoruz. Ve ben bunları A bölü B, C bölü D şeklinde de yazabilirim. Bir problem olmaz. Hani bu içler dışlar muhabbeti olayı vardı ya, onu da burada bahsetmiştik. Şimdi A bölü B, C bölü D gibi bir ifadenin eşit olduğu bir K sabiti var. Bu sabit bir sayıdır arkadaşlar. İşte buna da biz orantı sabiti diyeceğiz. Hemen soru üzerinde bir görelim bence bunu. Bak demiş ki A bölü B eşittir iki bölü üç ifadesinin sonucu kaçtır? Dostum A'nın B'ye oranı iki bölü üçe eşitse sen burada A'ya ikinin katları, B'ye de üçün katları diyebilirsin. Şimdi neden? Ben bunu örnek veriyorum beş ile genişletmiş olsam bu sayıyı şöyle olmaz mı? A bölü B sayısı on bölü on beş olur. A bölü B sayısı. Şimdi on bölü on beş olduğu için yine bunu sadeleştirdiğim zaman yine iki bölü üç gelecek. O yüzden A ikinin katları, B de üçün katlarıdır diyebilirim. Getirelim bunları yerine yazalım. iki K artı üç K bölü diyorum abicim B eksi A. üç K eksi iki K. Buradan da beş tane K bölü K'dan şunlar gidecek. Cevap beştir diyeceğiz. Anlaştık değil mi? Basit. Birbirlerine eşitlerini aldık ve yerine yazdık denklemde. Başka hiçbir şey yapmadık. Devam edelim.
Yine benzer bir soru. Dostum ben aynı şekilde A gördüğüm ifade iki K. iki K, iki K aslında bu değil mi? Türkçe'de K diye. Biz de K diyelim o zaman. B'ye de üç K dedik. Şimdi bunları yerine yazacağız. Şu denklemde. Şuradaki denklemde A'yı ve B'yi yerine yazıp dört bölü yediye eşitleyeceğim. Yazalım dostum. A gördüğüm yere iki K dersem iki K artı B gördüğüm yere de üç K dersem iki çarpı üç K bölü şurası A'ya iki K demiştik. iki K eksi X çarpı üç tane K diyeceğiz. Bu da dört bölü yediymiş. Şimdi yukarısı altı sekiz oldu. Yani sekiz tane K bölü aşağıda K parantezini alırsam iki eksi üç x geldi. Eşittir dört bölü yedi. Şunlar birbirini götürdü. İçer dışarı çarpımı yaparsak, hatta şöyle bir sadeleştirme de yapalım. dörde bölelim bir, dörde bölelim iki olsun. İçer dışarı çarpımı yapalım. on dört eşittir iki eksi üç x gelecek. Buradan da şunu karşıya atarsak on iki eşittir eksi üç x olacak. Her tarafı eksi üçe böldüğüm zaman x eşittir eksi dörttür diyeceğiz. Bizden de zaten bu adam x'i sormuştu. Okey. Devam. Hiç, hiç, hiç zaman kaybetmeyelim. Olduğuna göre demiş A bölü B nedir? Ya abi, yıllardır biz bir şey gördük. İki tane ifade böyle rasyonel yazılmış ve birbirine eşitlenmişse biz burada ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Aynısını yapacaksın. Şimdi bak, üç A eksi iki B bölü üç A artı B. E bunda değişen bir şey yok. Hemen bir içler dışlar çarpımı yap. dokuz tane A eksi altı tane B eşittir altı tane A artı iki tane B. Hemen şu B'yi karşıya atalım. Şunu da bu tarafa atalım. üç tane A eşittir sekiz tane B gelecek. O zaman benden neyi sormuş? A bölü B'yi sormuş. Abicim ister çaprazlama dediğimiz olayı yaz. De ki A eşittir sekiz K, B de eşittir üç K de ve A bölü B dediğimiz olay da üç K bölü sekiz K'dan üç bölü sekiz gelsin. Değil mi? A sekiz K, B üç K, A bölü B dediği zaman sekiz K bölü üç K. Şu şekilde yazalım. sekiz K bölü üç K'dan sekiz bölü üç gelsin. Ya da ya da işlemde yap bunu. Nasıl yani? üç A eşittir sekiz tane B ya dostum. A bölü B dediği için şu A'yı getir şurada. E şu B'yi getir bunun altına at. Geldim buraya B yazdım. Bu üçü de sildim getirdim buraya yazdım. Yani A bölü B dediğim ifade sekiz bölü üçe eşittir diyeceksin. İkisi de aynı şey. İkisinde de aynı sonucu bulursun. Anlaştık. Devam.
X eksi y bölü x artı y eşittir k artı bir bölü k eksi bir x bölü y'nin k türünden eşiti hangisidir diye bize sormuş. Bana bak. İşlem yapmaya üşenme. Eğer içler dışlar çarpımı yapman gerekiyorsa yap. Uzun diye hemen yuvarlak içine alıp hocalarına koşma. Uğraş soruyla. Bak şimdi. Ben burada hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Tamam mı? İçler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? X artı y çarpı k artı bir eşittir dostum. X eksi y çarpı k eksi bir. Şöyle. Bu arada <laughs> yine k'ya döndük. Ağız alışkanlığı tabii. K eksi bir dedik. Şimdi bak. Hacı şu zamazingoları içeriye dağıtalım bir. İçeriye dağıtırsak x çarpı k artı x artı y çarpı k artı y eşittir. Buradan da x çarpı k eksi x eksi y çarpı k artı y'dir diyeceğiz. Doğru mu? Şimdi iyi izle bak. X çarpı k'lar birbirlerini götürdüler. Artı y'ler de birbirlerini götürdüler. E ne kaldı geriye? X artı y çarpı k eşittir. Eksi x eksi y k kaldı. Değil mi? Bunu bu tarafa atalım. Şu abi de bu tarafa atalım. Karşıya atarsak iki tane y k, iki tane y çarpı k eşittir. Eksi iki x geldi. Neyi sormuştu benden? X bölü y'nin k türünden eşiti. Şimdi x bölü y'yi bulacaksam şu abiyle şu abiyi götürsem ve şu y her tarafı da y'ye bölsem k eşittir eksi x bölü y gelecek. Doğru mu? Abicim her tarafı eksiyle çarparsam şurası da eksi k oldu mu? X bölü y ifadesi eksi k'ya eşittir diyeceksin. Anlaştık değil mi? Sen hemen böyle soruları görünce yuvarlak içine alıp, çünkü üşeniyorsun içler dışlar çarpımı yapmaya. Uyanıklık yapma, içler dışlar çarpımını yap. Hiçbir şey olmaz. Anlaştık. Devam. üç, iki, altı sayıların dördüncü orantılı sayısı kaçtır? Bak dostum şöyle yapıyoruz. Dördüncü orantılı dediği zaman üç bölü iki eşittir altı bölü x. Aha bu var ya bu. Bu dördüncü orantılı sayıdır. Anlaştık mı? E şimdi üç bölü iki olduğuna göre demek ki dördüncü orantılı sayı da bu dördüncü orantılı sayı. E buranın da dört olması gerekiyor. üç bölü iki altı bölü dört olsun ki aynı ifadeye eşit olmuş olsun. Buradan da dördüncü orantılı sayısını dört olarak buluruz. Hadi devam edelim. Olduğuna göre demiş x kaçtır? Şimdi abicim bak x bölü beş, y bölü üç, z bölü dört demiş. Bir şey eksik buralarda. Bu eksiği tamamlamamız lazım. Ne eksik? Orantı sabiti. Ben bunu k'ya eşitliyorum. Orantı sabiti k'ydı. Oran orantıda şöyle bir özellik vardır. Hepsini ayrı ayrı orantı sabitine eşitleyebilirsin. Mesela şunu eşitlersen x bölü beş eşittir k dersin ve buradan da içler dışlar çarpımı yaptığın zaman x'i beş k olarak bulursun.
Benzer işlemi şuna yapacağız. Şunu birbirine eşitlersem y bölü üç ifadesi eşittir k gelecek. Buradan da içler dışarı çarpımı yaptığımız zaman y'yi üç k bulacağız. Ve aynısını z'ye yaparsak da z'yi dört k olarak buluruz, değil mi? Şimdi getirelim bu abileri şurada yerine yazalım. iki x demiş. iki çarpı beş k eksi y üç k artı z dört k eşittir elli beştir diyeceğiz. Şimdi şurası on k. on k artı k eşittir elli beşten on bir k'yı elli beşe eşit bulacağız dostum. Buradan da k'yı beş olarak bulacağız. K'yı beş bulduk. Adam benden neyi sormuştu? X'i. Hemen getirdim. Burada x de yerine yazarsam x eşittir beş çarpı beşten yirmi beştir diyeceksin. Anlaştık. Orantı sabiti yoksa, hele de böyle bir orantı sistemi varsa hemen k'ya eşitle dostum, yapıştır gelsin. Tek tek değerlerini bul ve hangi denklemi verdiyse o malda yerine yaz. Devam edelim. A bölü dört, B bölü beş, C bölü iki falan falan ise ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada bu defa neyini vermiş bana? Çarpımlarını vermiş. E ne yapayım bu defa? Yine aynı şekilde bunu bir orantı sabitine eşitleyelim K diye. Buradan A dediğim ifadeyi dört K, B dediğim ifadeyi beş K, C dediğim ifadeyi de iki K olarak buluruz. Şimdi şurada yerine yazarsam dört K, dört K çarpı beş K çarpı iki K eşittir üç yüz yirmi geldi. Doğru mu? Şu beş kere iki on şunu götürecek. Şunu da şu sadeleşirse sekiz olacak. Buradan da K küp eşittir sekizden K'yı iki olarak bulacağız. Şimdi biz K'yı iki olarak bulduk. K'yı iki bulursak dostum A sayısını sekiz, B sayısını on, C sayısını da dört buluruz. Değil mi? Şimdi bunları getirelim. Yukarıda istediği zamazingoda yerine yazalım. Yerine yazarsak üç B, üç çarpı on, eksi A, eksi sekiz, artı C, artı dört. Yani otuz eksi dört. Bu da yirmi altıdır diyeceksin. Tamam mı? Anladın. Devam. Şimdi A bölü B bölü C eşittir dört bölü üç bölü iki. A artı B artı C altmış üç ise A kaçtır? Bak burada çok tatlı bir ipucumuz var dostum. Şurada çok güzel bir ipucu. Ben bunu bu şekilde yazabilirim. Yani A bölü B, C bölü D, E bölü B, O, E bölü F orantısını A, C, E, B, D, F şeklinde yazabilirim. Yani ilk yazılanlar, hani biz burada A, C, E diyoruz ya, şunlar pay kısımları oluyor. Dikkat et, A, C, E. Şunlar da payda kısımları oluyor. Yani B, D, F olmuş oluyor. Hatta şunları farklı renkle çizsek daha iyi olacak sanki. Bunlar da B D F'ler olmuş oluyorlar.
Yani buradan bunu şöyle yazabiliriz. Mesela A bölü dört eşittir B bölü üç eşittir C bölü iki yazmamda hiçbir mahsur yok. E bitti. Bunu orantı sabitine eşitledim K'ya. A'yı dört K buldum. Aynı şekilde B'yi üç K buldum ve C'yi de iki K buldum. Kanka getir şu malı yerine yaz. dört artı üç yedi. iki de burada dokuz. dokuz K eşittir altmış üç. Her tarafı dokuza böldün. K'yı ne buldun abicim? yedi. K'yı yedi bulduktan sonra neyi sormuş benden? A kaçtır? A sayısı da dört çarpı yediden yirmi sekiz. Anlaştık mı? Problem yok değil mi? Şimdi burada şöyle bir şey de yapabilirsin. Bu şekilde yazmana gerek yok. A yerine dört K, B yerine üç K, C yerine de iki K'yı böyle orantı sistemini, yani şunu kurmadan da direktmen soru üzerinde de yazmanda bir sakınca yok. Direkt A'yı dörde, B'yi üçe, C'yi ikiye götürdüğün zaman dört K, üç K, iki K gelir ve aynı mala götürür bizi. Anlaştık. Hadi devam edelim. Olduğuna göre demiş A kaçtır? Şimdi dostum şunu K'ya eşitleyelim yine. Hep aynı şey. Orantı sabiti var mı? Ya bir soruya bak bak. Orantı sabiti var mı? E soruya bak. Bekliyorum. K'yı ben yazdım buraya. Gördün. Var mı orantı sabiti? Yok. Orantı sabiti yoksa K'yı yerine yazacaksın. Hemen K'yı yerine yazıyorum. Eşittir K dedim. Şimdi ayrı ayrı orantılarını eşitleyeceğiz. Hem bunu hem bunu hem bunu. Yani nasıl olacak? A eksi bir bölü iki eşittir K diyeceğim. Buradan da A eksi bir ifadesi iki K'ya eşit olur. Şunu karşıya atarsam A ifadesi iki K artı bir olarak bulunur. Şunu aldım şöyle. Aynısını şuraya yapıyorum. B artı bir bölü üç ifadesi K'yı eşitlersek hemen bir içler dışarıdan B artı bir ifadesini üç K bulurum. Buradan da B'yi de üç K eksi bir olarak bulurum. Abicim B'yi de buldum. O da burada. C'ye de yapalım. C eksi iki bölü dört ifadesini K'ya eşitlersem buradan da C eksi iki ifadesi dört K olur. C ifadesi de dört K artı ikidir diyeceksin. C'yi de buldun. Diyor ki A artı B eksi C on ikiymiş. A ile B'yi toplarsak yani iki K artı bir bu A'ydı. B ifadesi de üç K eksi bir. üç K eksi bir bu da B. Bir de bundan C'yi çıkartalım. Eksi dört K artı iki eşittir on ikidir diyeceğiz. Dostum burada beş K gelecek. beş K eksi dört K eksi iki eşittir on ikidir diyeceğiz. K eşittir buradan on dört olarak buluruz. Adam neyi sormuş bizden? A'yı. K'yı getirip A'da yerine yazalım. A eşittir iki çarpı on dört artı bir diyeceğiz. Buradan da yirmi dokuzdur diyeceğiz arkadaşlar. yirmi sekiz yirmi dokuzdur diyeceğiz. Aynen öyle.
Anlaştık mı? Eğer baktın orantı sabiti yok. Ne yapacaksın? Hemen orantı sabitine eşitleyeceksin. Ondan sonra ayrı ayrı K'lı karşılıklarını bulup verdiği ifadede yerine yazacaksın. Şimdi bunların bir de farklı bir şeyi daha var. Mesela birazcık daha ileride göreceğiz. Orantı sistemlerini istediğin sayıyla genişletip toplayabilirsin, çıkartabilirsin falan, böyle özellikleri var. Şimdilik bunları kullanmayacağım. İleride öğrendikten sonra da kullanmayabilirsin yani. Bu tamamen senin kişisel bir tercihin. Nasıl istersen. Devam edelim. X bölü Z eşittir Y bölü T eşittir dört bölü beş ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi kardeşim bak şöyle bir olaya baktım ne yapabiliriz diye. Hmm. Aklıma şu geldi. Şöyle bir hatırlatma yapayım. A artı B bölü C ifadesini A bölü C artı B bölü C şeklinde parçalayabilirsin. Yani A ile C'yi B ile C'yi alabilirsin. Benzer şekilde C bölü A artı B ifadesini de C bölü A artı C bölü B diye yazamazsın. Sakın öyle bir sazanlık yapma. Sen burada paydayı bu şekilde parçalayamazsın. Ancak ilk yazdığım gibi, şuradaki yaptığım gibi sen A bölü C'yi bir alırsın. Şöyle. Sonra da B bölü C'yi bir alırsın. Bunu parçalayabilirsin. Ama şöyle bir ifade verildiyse, C bölü A artı B gibi bir ifade verildiyse asla bunu bu şekilde parçalayamazsın. Aman ha buraya düşmeyesin sazan. Kanka şimdi bu malı parçalayalım. Bir şöyle alacağız, bir de şöyle alacağız. Yani ne gelir o zaman? X bölü Z eksi iki çarpı Z bölü Z. Burası böyle geldi. Çarpı aynısını burada yaptım. Bir şöyle alacağım, bir de şöyle alacağım. Y bölü T artı iki T bölü T yazacağım. Şimdi Z'ler gitti. Ne kalacak burada? X bölü Z eksi iki kaldı. Çarpı Y bölü T artı iki kaldı. Burası da böyle oldu. E şimdi X bölü Z'yi zaten bu adam bana burada vermiş. X bölü Z ifadesi dört bölü beşe eşit. Yani bunlar bu oran içinde verildiyse ben bunu şöyle yazmamda ne sakınca olabilir? X bölü Z eşittir dört bölü beş. Y bölü T eşittir dört bölü beş. Bu şekilde yazabilirim. X bölü Z'yi gördüğüm yere dört bölü beş yazıyorum. dört bölü beş eksi iki çarpı Y bölü T'yi gördüğüm yere dört bölü beş yazıyorum. dört bölü beş artı iki diyorum dostum. Buradan da ifadeyi toparlarsak eksi on artı dört çıkartırsak eksi altı bölü beş buradan gelecek çarpı Şurası da on dört bölü beş olarak buradan gelecek. Değil mi? E burası da eksi seksen dört bölü yirmi beş gibi bir ifade gelecektir. Anlaştık değil mi? Orantı sabiti burada kullanmadık. Zaten kendisi dört bölü beş olarak vermişti. Ne yaptım? Bu zımbırtıları parçaladım ve parçalı biçimde yazdık. Okey. Devam edelim. A B C maddelerinin oluşan yüz, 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 konuşamadım. yüz kırk sekiz gramlık bir karışımda A bölü B iki bölü üçe eşitmiş. B dört B'de beş C oranları verilmiş. Karışımda C maddesinden kaç gram var? Şimdi bak kanka ne yapalım biliyor musun? Şu malı A bölü B eşittir iki bölü üç ya. Şu malı da B bölü C formunda yazalım yine. Şu C'yi bunun altına attım şöyle. Şu beşi de buradan sildim, bunun altına attım. Nasıl olsa çarpım durumunda hepsi. B bölü C ifadesini de beş bölü dört diye yazdım. Şimdi bak. Hacıt burada ortak olanlar kimler? Dikkat et, B'ler. B birinci denklemde kaça gitmiş? üçe. İkinci denklemde kaça gitmiş? beşe. Şimdi bunları eşitlemem lazım. Aynı B çünkü. Aynı katta buluşturmam lazım. Burayı beş ile genişletsem. Şurayı da üç ile genişletsem. beş ile genişlettiğim zaman on bölü on beş gelir. Burayı üç ile genişletirsem on beş bölü on iki gelir. Aynı oranlarda, yani aynı yerlerde buluştularsa aynı orantıda e, alabilirim bunları. Yani artık A gördüğüm yere ben on K yazabilirim. B gördüğüm yere on beş K yazabilirim. C gördüğüm yere de on iki K yazabilirim. Şimdi dostum bunların toplamı topladığım zaman yirmi beş, on iki de burada otuz yedi K'mız yüz kırk sekiz grama eşitmiş. Değil mi? Şimdi benden neyi sormuş? C maddesinden kaç gram vardır diye sormuş. Şimdi her tarafı otuz yediye bölelim şöyle. otuz yediye böldüğümüz zaman ne olur? E, dört defa desek yüz yirmi, e, yirmi sekiz de olur kırk sekiz. Yani K ifadesini dört olarak buluruz. Şunlar birbirlerini götürdü. Şuradan K'yı dört olarak bulduk. E, C maddesi dediğimiz ifade on iki K'lık bir kısımdı. O zaman C eşittir on iki çarpı dörtten kırk sekiz gramdır diyebiliriz maddedeki C, karışımdaki C maddesini. Anlaştık değil mi? Problem yok. Şimdi hemen kısa bir ara verelim arkadaşlar. Böyle ufak bir molamız olsun. Sen de bir çay iç, bir elini yüzünü yıka, bir su iç. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz.